Çocuklar hepinize tekrardan merhaba. Derslerimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi okullarımızın açılma süresi biraz daha uzadı. Tabii biz bu zamanlarımızda derslerimizden geri kalmadan video yoluyla derslerimizi işlemeye devam ed- devam ediyoruz. Şimdi bugün matematikte şöyle bir genel tekrar yapalım. Önceden işlediğimiz konuları hep birlikte bir tekrar edelim. Böylelikle hem o konuları unutmamış oluruz, hem yeni öğreneceğimiz konularda eski bilgilerimiz bize çok yardımcı olur. Şimdi toplama işlemiyle ilgili burada bir tane benim resmim var, bir tane kedim var. Bu kediyle ilgili iki tane sorumuz var. Burada da yine toplama işlemiyle ilgili kutu kutularla ilgili sorularım var. Bunları beraber yapacağız. Şimdi ben zaten çocuklar sizinle beraber iki basamaklı e, sayılarda toplama işlemi yapmayı öğrendik. Tek basamaklı sayılarda toplama işlemi yapmayı öğrendik. Toplama işlemi problemlerini öğrenmiştik. Bakalım bu eski bilgilerimizi hatırlayabilecek miyiz? Sizinle bugün bu çalışmayı yapacağız. Toplamanın ardından da çıkarmayla devam edeceğiz. Şimdi toplama işlemiyle başlayalım. Şimdi burada benim bir tane kedim var. Topla oynuyor. Bakalım bu kedimizin sorusu neymiş? Emre kedisinin oynaması için oyuncakçıdan yirmi sekiz tane mor top, on dokuz tane balon almıştır. Emre'nin aldığı oyuncakların toplamı kaçtır demiş. Şimdi Emre ne yapıyor? Kedisinin oynaması için oyuncakçıya gidiyor ve oradan top ve balon alıyor. Ama sonuçta bunlar ne diye geçiyor bizim için? Oyuncak, yani toplam oyuncak diyor, tamam mı? Top da balon da oyuncak olduğu için bu soru bizim toplama işlemi sorumuz. Yine yapmış, yirmi sekiz tane mor top almış. yirmi sekizi yazdım. on dokuz tane de balon almış. Balonu da yazdım. Ne yapacağım şimdi ben bunları? Toplama işlemiyle bulmaya çalışacağım. Neyi bulacağım? Toplam kaç tane oyuncak almış kedisi için? Toplama işlemi yap, yazdım. Başlıyorum. Birler basamağından başlayacağım. Önce ne yapıyorum? dokuzda sekizi toplayacağım. dokuz sekiz daha kaç yapıyordu? Evet, cevabınızı duyar gibiyim. on yedi. on yedinin yedisini yazdım. Elde kaç var? bir. Şurada yapabiliriz isterseniz. Şuraya on yedi yazıp bu on yedinin yedisi buraya geliyordu. Buradaki bir kalıyordu. on yediyi taşıdık. Ona bir çarpı atalım üstüne. Elimde bir kaldı. Devam edelim. Onlar basamağına geçelim. iki, bir daha kaç yaptı? üç. bir de elimde vardı. dört. Cevabım ne çıktı? kırk yedi. Demek Emre kedisinin oynaması için kırk yedi tane oyuncak almış. Bunun yirmi sekiz tanesi top, on dokuz tanesi balondu. Ama toplam oyuncakları sorduğu için her ikisini de topladık. İkinci sorumla devam ediyorum hemen. İkinci sorumda da Bana ne sormuş? Emre kedisi için kulübe yapmak istiyor. Marangozdan yirmi yedi tane uzun tahta, otuz beş tane kısa tahta alıyor. Babası kullanması için Emre'ye otuz dört tane de çivi veriyor. Emre'nin kulübeyi yapmak için kullandığı eşyaların toplamı kaçmış? Bunu soruyor bize. Yani tahtaları ve çivilerin toplamını. Hepsi eşya diye geçiyor çocuklar bunların. Ne yapmış Emre'nin? Emre önce marangozdan yirmi yedi tane uzun tahta, otuz beş tane de kısa tahta almış. Yazalım şuraya. Şunlar bizim uzun tahtalarımız olsun. Uzun tahta kaç taneydi? otuz beş. otuz beş yazıyorum buraya. Kısa tahta da almış. Kısa tahtadan da şöyle çizeyim, o da yeşil olsun. Kısa tahtada yirmi yedi tane, ee, pardon otuz beş tane almış kısa tahtadan. yirmi yedi tane uzundan almış. yirmi yedi tane uzun, otuz beş tane kısa tahta almış. Şimdi ne yapacak Emre bunları? Bir de çivileri var Emre'nin. Şurada bir çivi çizelim. Bu da Emre'nin çivisi olsun. Emre bu çividen de kaç tane almış? Bundan da otuz dört tane de çivi almış. Önce tahtaların sayısını bulalım. Daha sonra çivileri ekleyelim. Böylelikle Emre'nin toplam kulübe yapmak için toplam kaç tane eşya aldığını bulalım. otuz beş tane kısa tahta. Altına topluyorum. yirmi bir tane uzun tahta. Önce ta- tahtaların sayısını bir bulalım. Birler basamağıyla başlıyorum. yedi beş daha kaç yapıyordu? Cevabınız duyar gibiyim. on iki. on ikiyi şuraya yazdım. on ikinin ikisini buraya alıyorum. Elimde kaç kaldı? bir. üç, iki daha beş. bir de elde altı. altmış iki tane tahtam var. altmış iki tane tahtam. Tahtaların sayısını buldum. Çivilerin sayısını ekleyeceğim şimdi. altmış iki tahta kaç çivi almıştı? otuz dört. otuz dört tane de çivi almış. Topladık bunları. dört, iki daha altı. Birler basamağıyla başladım. altı, üç daha da dokuz, doksan altı cevabına ulaştım. Demek ki Emre'nin aldığı eşya sayısının toplamı kaçmış? doksan altıymış. Yani Emre kedisi için kulübe yapmak istiyor ve doksan altı tane eşya ile bunu başarıyor. Devam edelim. Şimdi şu kutucuklu soruya geldik. Burada da bizden bazı sayıları toplayıp bazı sayılara ulaşmamız istenmiş. Bakalım sorumuz bize ne diyor?
Şimdi demiş ki kırmızı kutuları bul ve mor kutuya ulaşmaya çalış. Toplama işlemi yapman gerektiğini unutma demiş. Zaten buraya işaretlerim konulmuş, toplama işaretleri. Bu ne anlama geliyor? otuz dokuzda on sekizi toplayacaksın. Kırmızı kutuya yazacaksın. Şurada da altmış dokuzda yirmi beşi toplayacaksın. Kırmızı kutuya yazacaksın. Daha sonra elde ettiğin bu kırmızı kutuları toplayıp şu mor kutuya yazacaksın. Başlayalım birinci kutumuzla. otuz dokuz vermiş. otuz dokuzu yazdım. on sekiz ile toplamam isteniyor. Topladım. dokuz sekiz daha kaç yapıyordu? on yedi. on yedinin yedisi elde kaç var? bir. üç bir daha dört yapıyor. bir de elde beş. Birinci kırmızı kutumun cevabı elli yedi. Geldim ikinci kırmızı kutuma. İkinci kırmızı kutumda altmış dokuz var. Yazdım. yirmi beş var. Hemen birler basamağıyla toplamaya başlıyorum. dokuz beş daha kaç yapıyordu çocuklar? Hemen cevabınızı duyar gibiyim. on dört. on dördün dördü. Elde var. bir. altı iki daha sekiz. Bir de elimde var. dokuz. Kaç yaptı? doksan dört. doksan dördü buraya yazdım. İki tane sayım oluştu. Bir tanesi elli yedi, bir tanesi doksan dört. Kırmızı kutuları bulduk. Şimdi bizden mor kutu istiyordu. Şuraya da mor kutuyu yapalım. Hemen elime aldım kalemimi. Evet, şimdi mor kutuyu yapacağız. doksan dördü yazalım büyük sayımızı. elli yediyi de altına yazdık. Bakalım mor kutumuz kaç çıkacak. yedi dört daha kaç yapıyordu? on bir. on biri şuraya yazdım. Birini buraya aldım. on birin biri. biri gitti artık. Elde var bir. dokuz beş daha. Cevabını duyar gibiyim. on dört. bir de elde var. on beş. on beşi de buraya yazdım. Baktım üç basamaklı büyük bir sayımız çıktı. yüz elli bir çıktı. İki tane iki basamaklı büyük sayı topladık. üç basamaklı bir tane yüz elli bir çıktı bize. Büyük bir sayı. Yazıyoruz mor kutumuzu yüz elli biri. üç basamaklı çıktı sayımız. Demek ki kırmızı kutuyla, kırmızı kutularla topladığım zaman mor kutuya ulaştığımda yüz elli bir sayısını buluyorum. Toplama işlemi ve problemleri böyleydi. Ne yaptık sizinle beraber? İki basamaklı sayılarla ilgili problemleri çözdük. Emre'nin kedisiyle ilgili problemleri çözdük. İki basamaklı sayılar toplanırken birler basamağından başlandığını zaten biliyorduk. Daha sonra eldeli toplamayı zaten öğrenmiştik. Eldeleri kullandık.
Daha sonra şurada ne yaptık sizinle beraber? Bizden istenen kutucukları doldurduk. Daha sonra mor kutuya ulaştık. Ve toplama işlemini sizinle beraber böyle kısaca bir tekrar etmiş olduk. Şimdi hemen ufak bir ara verelim. Daha sonra çıkartma işlemiyle devam edelim.